I trust you completely. Sana tamamıyla güveniyorum. I can always count on you. Sana daima güvenebilirim. I got faith in you. Sana güveniyorum. I rely on you completely. Sana tamamıyla güveniyorum. I'm relying on you. Sana güveniyorum. I have confidence in you. Sana güveniyorum. I believe in you. Sana inanıyorum, güveniyorum. I have great trust in you. Sana çok güveniyorum. I count on you. Sana güveniyorum. I have full confidence in you. Sana güvenim tam. I trust you implicitly. Sana güvenim tam. I have a lot of faith in you. Sana güvenim büyük. I have every confidence in you. Sana çok güveniyorum. I have the utmost faith in you. Sana çok güveniyorum. I have complete faith in you. Sana tamamen güveniyorum. I have faith in you. Sana güveniyorum.